Bugün bakalım bize ne buyurulacak. O beytler öbür beyti geçinceye kadar baştan sona okuyun. Bak orada ne haller var, ne haller var. Çok feyzi bari olur Allah'ın izniyle. Sıkıldın, daraldın, bunaldın, istemediğin bir hadise oldu. Aç Risale-i Kutsiye. Meşayih kiramın manevi himmeti çok oluyor gerçekten. Allah onlarla yardım ediyor bize. Onlarla manevi himmet, ferahlık hasıl oluyor. Sıkıntılar üzerine geçiyor. Allah'ım cümlemize o aşkı ihsan eylesin. Evet. Bu kıymetli eser içinde bulunan Farsça ve Arapça kelimelerin herkes tarafından anlaşılması mümkün olmayıp ayrıca şiir vezninde olmasının getirdiği güzellik ve akıcılık bir cihetten de anlaşılmasının zorlaşmasına sebep olmaktadır. Bazı yerlerin anlaşılması ise sadece lügat ilmine dayanmayıp tevkii, yani müellifin bizzat kendisinden zam- zamanımıza kadar gelen şeyh efendiler tarafından murad edilen mananın açıklanmasına bağlı olduğundan bazı himmet sahibi kardeşlerimiz müellifin arası aslımızdaki tek varisi olan, şu anda bu kitabın tek varisi olan Hacı Mahmud Efendi Hazretleri Hazretlerinin mutat sohbetlerinin başında şeriat kendisi hak, miftah tarikat. Şeriat Allahu Teala'nın hazinesidir, anahtar ise tarikattır diye söze başlayarak Risale-i Kutsiye'den sırayla izah ettiği beyitleri dikkatlice not etmişler. Sonra bu notlar bir araya geldiğinde iki cilt kitap olarak e, olacak kadar mevzu birikmiştir. Ayrıca Ali, Hacı Ali Haydar Efendi Hazretleri Kuddise Hazretlerinin kendi risalesinin kenarında kaydettiği önemli notlar da bu izahlara eklenerek ehil kimseye tarafından gözden geçirilmiş ve sonunda Hacı Mahmud Efendi Hazretleri okunarak tasdik ettirilmiştir. İşte elinizdeki bu birinci cilt on beş bab yüz yetmiş dokuz beyti ihtiva etmekte olan olup meraklılarına Mevla Teala'nın tevfiki ile arz edilmiştir. Mevla Teala'dan niyazımız bu eseri bütün Müslümanlara, özellikle manevi yolun saliklerine, yolu yürüyenlere faydalı kılarak zevk alıp manevi perdelerden kurtulmalarına vesile yapması ve en kısa zamanda ikinci cildinin hazırlanmasına hazırlanmaya bizleri muvaffak kılmasıdır ki hazırlanmış olan ikinci ciltte. Burada Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu aleyhi ve selamu ala Resulina Muhammed ve aleyhi ve sahbihi ecmain. Risale-i Kutsiye'nin birinci cilt, birinci bab. Risale-i Kutsiye'nin Euzu Besmele, Hamdele ve Salvelesi beyanındadır dedik. Sığındığım zat gel Hakk'a gidelim. Hemen seyre ilallah gel gidelim. Yüce dergahını yüze sürelim. Aziz kimsemiz yoktur diyelim. Bu varlıktan geçip Hakk'a gidelim. Cemali Bakım'a edelim diyelim. Bu şekilde başlamış olduk. Allah'ım tesini ihsan eylesin. Bu Risale-i Kutsi alana, buraya vesile olan, getiren, sebep olan kim varsa Allah'ım dünya ahiretlerini mamur eylesin. İslam'a, Kur'an'a hizmetkar eylesin. Cem müşkülatımızı Allah-u Teala hal ve asan eylesin. Bu sohbetlerin tesirini Allah'ım cümlemize ihsan eylesin. Uzaktan yakından dinleyen kardeşlerimizin dünya ahiret Allah'ın bütün hayırlarımızı ikram eylesin. Burada İsmail Fatih Gökhan, bu kardeşlerimize Allah'ım hidayetleri ihsan eylesin. İslam'ı, Kur'an'ı Allah'ım sevdirsin. Şuur, ilim, ihlas ihsan etsin. Cem müşkülatını halle asan eylesin. Aile efradını hep beraber şeriatı garrayı severek yaşamaya cümlesini muvaffak eylesin cümlemiz hep beraber. Tamam.